Merhaba, ben Merve. Ofisimize hoş geldiniz. Bu ilk videom olacak. O yüzden büyük ihtimalle biraz gergin ve heyecanlı olacağım. Ofiste ilk yaptıklarımı sessiz bir şekilde kaydetmeye çalıştım. İşte çay demliyorum, kahvemizi hazırlıyorum vesaire. Danışan dosyalarını hazırlayacağım. Bu da günlük yaptığım rutinlerden bir tanesi. Şimdi bilgisayarı açıp hatırlatma ve teyit mesajlarını göndereceğim. Bu da günlük yaptığım bir rutin. O gün seansı olan kişilere seansını hatırlatıyorum. Ama parlıyorum sanki. Aynı zamanda da kahvemi içiyorum. Biraz şey gibi oldu ama kahvemi içmeden güne <laughs> başlayamam gibi oldu ama gerçekten çalışmaya başlamadan ben de böyle değildim ama sabah bazen zor kalkıyorum, bazen bir şey oluyor, uykusuz oluyorum falan. İnsanın gerçekten kahve içmeye isteği oluyor. Bu arada bu tırnağıma oje sürmeyi unutmuşum. Abi de YouTube'a video çekebilmek için ve Instagram'da bir şeyler paylaşabilmek için bu bardaktan gerekiyormuş. Bir bu bardaktan tabii ki temin ettim. <laughs> Bir de kendime yeni gözlük aldım. Bakın sana da göstereyim. Bu eski gözlüğüm.
Yani bundan biraz sıkıldım çünkü. Bir de bunun mavi filtresi yoktu. Mavi ışık filtresi. Bakın çok güzel. Aşırı güzel. İlk defa takacağım. Bakın. <laughs> Çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Hem büyük. Benim şakaklarım geniş çünkü ona da bence yakışıyor. Bir de böyle çekik istiyordum. Bir de leopar neden olmasın dedim yani. Evet, tekrar bir gittim geldim. Yaklaşık bir saattir falan <laughs> yokum. Şimdi yapmam gerekenleri yazacağım. Ve bilgisayarda her zaman açık olan şeyler. Biri Translate, biri mail, biri Spotify. Bu arada Spotify'dan müzik açsam acaba böyle telif falan gibi şeyler var mı? Ben şimdi ilk defa video atacağım için böyle şeylerde biraz yabancıyım. Şimdi müziği kapattım çünkü çiçekleri sulayacağım. <laughs> Müziği çiçekleri sulayacağım için kapatmıyorum tabii ki. <coughs> Yani telif falan yiyeceksem en azından buralarda konuşmuş olabileyim diye. Bu Madagaskar Yasemini. Bunu çok güzel, benim en sevdiğim koku Yasemin zaten. Çok da güzel çiçekleri büyüyor ama ben aldığım zaman tam dökülme zamanıydı. Yani bana geldiğinde de hiçbir zaman çiçekli olamadı maalesef. Burada sukulentlerim var. Bir tane de kaktüsüm var. Bunlar da işte bu hediye gelen çiçek sepetinden falan böyle şeyler oluyor ya. Teraryumumsu şeyler. Onlardan çıkmıştı. Ben de tabii ki onların içinde ölecek diye kıyamadım. Buraya diktim. Burada yine düğünden aldığım <laughs> sukulentler var. Düğünde sukulent dağıtmışlardı böyle nikah şekeri gibi. Onları da buraya ektim. Burada da fil kulağı var. Bu da çok güzel. Netliyor mu? Çok güzel bence. Şimdi biraz toprak yapılarından galiba. Emmeleri zor oluyor. Bakın burada bir yeni yıl ağacım var. Ağacım yalnız. Ağacımız. İlk defa yeni yıl için bir şey süsledim. Daha doğrusu ilk defa çam ağacı süsledim. Burada da yuka var. Bunu da babam getirdi bize. Ben de bu saksıya ektim. Bir de kauçuğumuz var. Gülüz ablanın odasında da bayağı çiçek var da şimdi o seans olduğu için onları sulayamıyorum. Bir de böyle spreyleme yapıyorum üstlerine bunların. Şöyle. Çok eğlenceli bunu yapmak. <laughs> Şimdi karnım çok acıktı. Kendim bir şeyler hazırlamam lazım çünkü açken asla çalışamam. Kahvaltım böyle oldu. Bir tanesinin üstünde labne ile avokado var. Bir tanesinin üstünde de şekersiz çikolatalı fıstık ezmesi, kakaolu muz. Yani bir tatlı bir tuzlu yiyeceğim. Peki kahvaltının yanında bir şey içmeyi sevmiyorum. O yüzden böyle ya önce kahve sonra çay falan o tarz şeyler daha çok seviyorum. Yani böyle kahvaltıyla zaten peşine bir şey yeme gibi bir adetim yok. Yanında su falan içiyorum genelde. Şimdi bunu yerken bir şeyler izleyeceğim. Sonra tekrar işe koyulacağım. En son işlerde kalmıştım. Şimdi işler bitti. Güliz abladan da biraz izin aldım. Erken çıkacağım söz için. Şimdi birazcık saçlarımı toparlayacağım. Biraz makyajımı toparlayacağım. Ondan sonra da gideceğim. Sıkmak istiyorum biraz. Bugün çünkü çok kalktı. İnek yalamış gibi oldu biraz. Bir de burada böyle makyaj çantam var. Onunla da şöyle bir kaşımı falan tarayayım, toparlayayım kendimi. Şu an böyle. Şuramda da bir sivilce. Maskeden oluyor bunlar, çok kötü. Kaşlarım biraz garip işte şu an. <laughs> Kaşlarımı taktım. Eyelinerımı da çok kötü çektim ama bence yine de o kadar da kötü değil.
Merhabalar tekrar. Videonun sonunu çekmemiştim. Şimdi söz bitti. Eve geldik. Makyajımı sileceğim. Çok yorulduk. Bir de gözlerim falan böyle hep aktı makyajdan. Editleyebilirsem bu videoyu yüklemek <laughs> istiyorum. Yani çok istiyorum. En azından bir hayalimi gerçekleştirmiş olacağım. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Hoşçakalın.